Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ARAS KAÇAK PEŞİNDE kanalının.
Hoş geldiniz.
Uzun zamandır hiç böyle bir kuş yakalamamıştık. Hatta YouTube'a da video atamıyorduk arkadaşlar. Evet, şimdi Veysel amcam yakalayacak inşallah. Bakalım. Çok ayık gibi gözüküyor ama herhalde Veysel amcamdan kaçmıyor. Ama Veysel amca kepçeyle gitsen üstüne belki alabilirsin. Şöyle çok güzel bir kırlangıç. Bayağıdır çatıya çıkmıyoruz arkadaşlar. Yani çıkıyoruz da hiç kaçak denk gelmiyor. Evet, Veysel amcamın yakalayış anını gösterdik be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir videoydu. Böyle çok güzel maşallah.
Kısa oldu ama öz oldu.
Evet arkadaşlar.
Al Aras baba, sen de sunumunu yap.
Şöyle şu yanına koyalım. Çok güzel. Ne erkek çaparlı
Çapar böyle. Bayağı bizi bir uğraştı Aras. Kanadını yeni mi açmışlar? Bakalım.
ama yok, yeni açmamışlar.
Kuşu bayağıdır indirdik. Biraz dinlenmesini bekledik. Doğru mu Aras?
Aynen öyle arkadaşlar. Kuş çok güzel erkek ama bakımsız arkadaşlar, hiç iri değil. Maşallah var şöyle gördüğünüz gibi.
Ama bayağıdan beri yakalamamıştık Aras.
Aynen öyle.
Aras şu yemliği al oradan. Onlar şeyler saldırmasın.
Yem saatleri ya arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağıdır da çıkmamıştım çatıya. İbo ilgileniyordu kuşlar. Ufak bir rahatsızlık geçirdiğim için bayağıdır çıkamadım. Çıkar çıkmaz da böyle güzel bir erkek çapar yakaladık.
6, 7,
Aras baba kuyruğunu sayıyor.
14 kuyruk arkadaşlar. Çapar kuyruk 14 kuyruk.
14 kuyruk mu? Güzel mi Aras baba?
Güzel, ben hoşuma gitti. Çok güzel bir kuş. Yani çok lazım olan bir kuş. Lazım değil arkadaşlar. Çok sevindirdi yani. Bayağıdır da yakalanmıyordu kuş maşallah. Çok iri yapılı bir kuş. Kafasını şöyle göstereyim. Aslan başı gibi bir şey. Çaparla kırlangıç kırması gibi bir şey. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Mardinlerimiz de havada.
Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Başka bir kaçakta görüşmek üzere arkadaşlar.